Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizi de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Şöyle hindilerimiz günden güne büyüyor. Yağmurdan, e, yağmur olmadığından dolayı bahçemiz sararmaya başladı. Ee, şimdi ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu sizinle kesinlikle paylaşmam lazım. İki saatlik uykuyla beynim o kadar kötü oldu ki anlatamam size. Az önce ne oldu? Bahçeye e, fasulye toplamaya gideceğim. Fasulyeyi de şu anda zor toparladım. <laughs> Çaktırmamaya çalışıyorum. Sonra dedim ki tripodumu alayım bahçeye, dedim fasulye toplamaya gideyim. Elimde kova. Tripodumu alayım derken ben neyi aldığımda gidiyordum biliyor musunuz? Tam şuradan, tam şu kapıdan, e, şu demir kapıyı açtım, çıktım gidiyordum ki neyi götürüyordum biliyor musunuz arkadaşlar? Bu arada yine çamaşır asıldı. Yine çamaşır, pardon, toplandı. Tekrar asıldı. Ütü yapacağım. Resmen çamaşır e, telini tuttum. Şöyle tripod diye aldım gidiyorum. Ay yemin ediyorum var ya. Tam böyle aldım tripodu şöyle giderken, tam şuradan inerken aklım başıma geldi. Ne yapıyorum ben ya dedim. Arkadaşlar, Allah herkesin aklını korusun. <laughs> Gerçekten şaka gibi ya. Çamaşır telini tripod diye aldım. Bu e, birçok şeyi kafaya takmak, birçok şeyi kafaya takmak ve birçok şeyi aynı anda düşünmek e, den dolayı büyük ihtimal ütü, ütü yapı, ütüyü düşündüm, çamaşırları düşündüm, yemek yapacağım onu düşündüm derken aldım gidiyorum teli. Vallahi billahi durun size gül yollayayım. Şu güzel gül, bu gül bir güzel kokuyor arkadaşlar. Bu gülü size yolluyorum. Mutlu, güzel günler diliyorum hepinize. Elmalarımız dökülüyor arkadaşlar. Vallahi bayağı bir döküldü. Bakın. Şöyle. Vallahi elmalar takır tukur gidiyor. Dökülüyor. Ne yedek? Kalana bereket. Şunlara bayılıyorum. Şimdiden sonra armutlar büyümeyecek galiba. Şimdiden sonra şekerlenmeye başlayacak. Ee, Şeye Nazlı'yı yemin ediyorum öğlende sağdık. Çünkü eşim öğlende kalktı. Sabah ezanında yattı, öğlende kalktı. Bir önceki videomda anlattım. Samanımız geldi. Neyse. Ee, tripodum da buradaymış. Ya bu sıcakta annenizin altına niye giriyorsunuz? Bu sıcakta şaşırdınız mı siz? Siz şaşırdınız mı? Aa, bu sıcakta şaşkınlar. Bunun gözleri çok güzel arkadaşlar. Beyazın gözleri çok güzel. Ay kaçtı. Ay böyle var ya, o kadar güzel ki. Amcamın oğlu Yunus Emre var. Onun, onun gözlerine benzetiyorum böyle. Farklı bir göz rengi. Ee, şey ne diyecektim? Ben bu aralar yaprak toplamayı da bıraktım ha. Bir ara iyi bir daldım. Ha, şimdi aklıma geldi. Ben yaprak toplamayı falan terk ettim. Fasulye toplayacağım arkadaşlar. Akşama taze fasulye pişireceğim. Ee, oğlumun midesine sebze girsin. Bulunduğu yerde sürekli et yemiş. Sürekli et yemiş. Patronuna, e, patronun da kesesine bereket, Allah daha çok versin. Ee, çok güzel bakmışlar oğluma. Allah da onların hanelerine bol bol bereket versin. Allah daha çok versin inşallah. Şimdi e, ben de dedim ki orada hep şey yemiş. Et yemiş. Burada da sebze yesin. Öyle yani. Şey pişireceğim. Taze fasulye pişireceğim. Yanına pilav. Yanına da cacık. Naneyi görmek isteyen arkadaşım olmuş. Şöyle. Naneler böyle arkadaşlar. Toplamam herhalde, bilmiyorum. Toplarım belki. Hiçbir fikrim yok. Ee, biraz otla karışmış ya. Ay beyaz üzümüme bakın. Vallahi almış başını gitmiş beyaz üzüm maşallah. Kızılcık ağacında şöyle lahanalarım. Ee, burası böyle arkadaşlar. Nane bölümü. Ee, şu otları aslında serin bir günde, serin bir günde bu otları çapayla alayım. Ee, Allah nasip ederse naneleri de toplarım herhalde ya. Aslında toplamak lazım ha. Yeşil yeşil güzel duruyor. Ama dediğim gibi bu sıcakta hiç e, ya olmuyor işte arkadaşlar. Sıcak. Sıcak işte. Üzümlerimiz şöyle. Bu da babaannemin verdiği üzümler maşallah maşallah. Tü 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 maşallah. Babaannemin elinin bereketi. Benim bağıma bahçeme de gelmiş. Babaannem eli çok bol, bereketli bir kadındır. Ee, dedem de öyledir, cömert. Her şeyini paylaşan bir adamdı. Mekanı cennet olsun. Onun da burada eriği var. Ee, ben de arkadaşlar bütün huyumu suyumu bence e, babaannemle dedemden almışım. Çünkü paylaşmayı çok seviyorum. Bir, bir varsa ikinciyi vermeyi çok seviyorum. Ya ikinci de kenarımda dursun ya ne vereceğim demiyorum. Paylaşmayı çok seviyorum arkadaşlar. Paylaştıkça mutlu oluyorum.
Ee, paylaştıkça huzur doluyor içim sanki. Valla. Şimdi biraz fasulye toplayacağım. Fasulyeyi tek başıma toplayacağımı düşünmediniz herhalde. Tabii ki de beraber toplayacağız. O kadar da çok bir fasulyem yok. Ama yemek yapacak kadar var. Bu telefon çeker mi? Hep beraber göreceğiz. Niye çekmesin diyebilirsiniz. Çok sıcak çünkü. <gasps> Oo, bu telefon dayanamaz bu sıcağa. Yemin ediyorum. Nasıl biliyor musunuz? Yerden bir sıcaklık vuruyor ki yüzüme. Sanki böyle fırının kapağını açmışım. Daha başka nasıl tarif edebilirdim size? Oo, görüntü nanay. Görüntüyü bozduk. Aa, arkadaşlar açma kapama tuşuna denk getirmişim tripodun tutma yerini. Ay lütfen kapanma olur mu telefonum? Güzel telefonum benim. Verimli telefonum. Kapanma. Çek çek çek. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Siftah bizden, bereketi Allah'tan olsun. Arkadaşlar. Şöyle oğluma ilk ilk fasulyelerimi pişireyim. Yesin.
Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizin hafta sonunuz nasıl geçiyor bakalım? Nerelere gittiniz? Nerelerden geldiniz? Yorumlara yazın bakalım. Maalesef arkadaşlar telefon kapanıyor. Çok sıcak çünkü. Yine iyi çekiyor yani. Yine bravo. Gerçekten. Tek elle de zor oluyor açıkçası. Manolya'ya krem sürdük arkadaşlar. Vitaminini verdik. Bakalım biz elimizden geleni yapıyoruz. Veteriner ne derse onu yapıyoruz. Daha ne yapalım? Annesini emiyor. Çok şükür. Emme yeteneğini kazandı, artık emiyor. Hayvanın resmen emme şeyi yoktu ya. Şu an iyi ama çok şükür. Emiyor. Hindiler de değişik değişik sesler çıkarmaya başladılar arkadaşlar. Onlar da büyüyorlar artık. Bu nazendeler de çok verimli bir fasulye olmuyor. Yani onun bir senesi mi vardır nedir? Verince veriyor. Vermeyince de az veriyor. Ya da sulamaya bağlı olabilir. Ben pek sulamıyorum biliyorsunuz. Haftada bir ya da iki.
Soran arkadaşlarım olmuş. Haftada bir ya da iki defa suluyorum. Böyle bol bol. Maalesef sizsiz topluyorum arkadaşlar. Çünkü telefonum kapanıyor. Sizinle beraber toplayamıyorum. Kusura bakmayın. İlk hasatı beraber yapmayı çok isterdim ama dediğim gibi telefonum çekmiyor. Kapanıyor. Sıcak, çok sıcak. Ben bile dayanamıyorum ki telefon nasıl dayansın. İncitmeden almaya çalışıyorum fasulyeleri. Esiyor ama yine de sıcak. Bunlar oturak fasulye arkadaşlar. Sırık değil. Bilseydim bundan daha çok yapardım çünkü sırığım yok. Sırıklarım iyi değil. Belki seneye nazendeyi daha çok yaparım. Bakın arkadaşlar bunlar böyle sepet, e, pardon sepet dolduran diyecektim. E, nazende. Şöyle bakın. Gördünüz mü? Bu nazende. Şu da sepet dolduran fasulyesi dediğimiz. Görüyor musunuz? Farklı. Bu daha enli. Bunlar daha dar. Bakın şöyle. Cacık yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir salatalık buldum. Efe'ye dedim ki, oğlum dedim, taze fasulye yapacağım. Ondan sonra pilav yapacağım. Yanına da dedim cacık yapacağım. O dedi. <laughs> O dedi. Ben de sevindim tabii. Ay bu şeyler ne biçim sıkışmış. Biberler. Biber hasatımızı da yapalım. Mis gibi de koktu biberler bu arada. Alalım ki büyüyenleri daha güçlensin fidanlar.
Şöyle şırıl şırıl bir şelale, büyük büyük ağaçların altında olmayı çok isterdim. Bir taraftan şelale akacak, bir taraftan ağaçlar, yapraklar sallanacak. Hey maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah. Hey Gülizar'ın günlüğünün bereketi. Pek salatalığım yok. Daha yeni toplamıştık. O yüzden bu da devrilmiş. Bütün fasulye sırıklarım devriliyor. Telefonum sürekli kapanıyor arkadaşlar. Şöyle. Bir tane de az önce aşağıdaki salatalıktan buldum. Evde de var. Cacıklık salatalığımı buldum. Telefonum sürekli kapandığı için laflarım hep yarım kalıyor arkadaşlar. Sınırları zorluyorum şu an. Şöyle patlıcanlarımız görüyorsunuz. Kendilerini belli etmeye başlamışlar. Şuradaki daha belirgin. Artık patlıcanlarımız oluyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yakında patlıcan da hasat ederiz. Patates de sökeriz. Bamya da toplarız. Her şey yaparız inşallah arkadaşlar. Bir de yağmur yağsa var ya, uf, tadından yenmez. E, fasulyelerim hep devrildi. Şöyle birbirlerine girdiler. Birkaç demir var. O demirleri getireceğim. Demirleri yere. Bakın pembe domateslerim pembelenmeye başlamış. Şöyle göstereyim. Pek de belli olmuyor ama kamerada. Ay telefonum resmen hep kapanıyor arkadaşlar. Artık dutun da gölgesi yok. Niye? Dut da artık eskisi gibi gür değil. Oy. Oy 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 oy. Çok sıcak. İşte o fasulyelerin dibine diyorum demir koyayım. Demiri yer, yere batıyor. Demiri de e, sırıklara bağlayayım. Bir çözüm bulacağım devrilenler için.
Uf, çok sıcak. Şöyle alacağımı aldım arkadaşlar. Altı fasulye, üstü biber, salatalık. Birkaç da domates buldum. Daha bir sürü kızarmak üzere olan domatesler var. Görüyorsunuz marullarım oluyor. Marul tohumlarım. üç dört güne sökerim. Ay bu ne bu ne bu ne? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Hadi eve gidelim şöyle serin serin klimanın pöfür pöfür estiği yere gidelim. Eve geldim arkadaşlar. Ev bir serin bir serin. Vallahi süper. Aha fasulyeyi de düşürdüm. Allah bereket versin. Aceleyle ne bulduysam onu aldım ama sıcaktan da yanmış. Çok sıcak olmuş. Hemen fasulyemi ocağıma koyacağım. Ondan sonra yanına pilav, cacık. Bugünkü akşam yemeğimiz bu. Ben fasulyeyle cacık yiyeceğim. Çocuklar da pilavla cacığı, fasulyeyi yerler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fasulyelerimiz ilk hasatını yaptık. Tabii ki de beraber yap- yapalım dedik. Biraz telefon sohbeti yaptım. Amcamın kızıyla konuştum. Beraber büyüdüğümüz amcamın kızıyla. Ondan sonra da kapattım. Hemen fasulyemi döktüm buraya. Elif'ciğim. Ha, Elif'ciğim diyorum arkadaşlar. <laughs> Telefon, e, tabletimi, ay tabletimi diyorum, ne oluyor bana? İki saatlik uykuyla kafayı yedim. Tripodumu tarlada unuttum. Elif'e dedim ki annem dedim çok da kısa kırmak istemiyorum. Eskiden şöyle kırarlardı arkadaşlar bakın. Şöyle. Her taneye bir kırık atar, e, atarlardı. Ama ben öyle yapmıyorum. Ben şöyle hemen şöyle. Ortadan bir kere kırıyorum, tamam. Öyle daha lezzetli oluyor bence. Tripodumu tarlada unutmuşum. Elif'e dedim annem dedim. Beni dedim bir iki dakika çeker misin dedim. Çekerim anneciğim dedi. Ne demek? <laughs> Ne demek dedi. Sen istersin de ben yapmaz mıyım dedi. Aa aşk olsun anne dedi. Emrine amadeyim dedi. Değil mi Elif? Hı. Tabii benim kızcağım. Arkadaşlar Elif'in, Efe'nin sonucunu merak eden arkadaşlarım olmuş. Efe'nin sınav sonucunu. Ee, şöyle söyleyeyim. İlk sınavı güzel geçmiş. İkinci sınavı güzel geçmemiş. Ee, hani ne olur tercih eder mi? Yoksa erteler mi okulunu? Ne yapar hiç bilmiyorum. Durum böyle yani. Biz tamamen ona bırakıyoruz. Biz asla çocuklarımızı yönlendirmiyoruz. Şöyle yap, şöyle ol, böyle ol değil. O kendinde ne kapasite, kapasitesi görüyorsa onu yapsın. Ertelemek istiyorsa ertelesin. Devam etmek istiyorsa etsin. Sonuç olarak sonucumuz ilk sınavımız çok güzel. İkinci sınavımız da yarı yarıya istediği gibi çıkmamış. Ee, bunu biliyorum sadece. Ee, Ağustos, e, Temmuz'un otuzundan Ağustos'un on beşine kadar sanırım tercih yapacak. Bakalım nasip e, yapacak mı? Belki bu sene kendini üniversiteye hazır hissetmiyor. Çünkü daha Efe on altı yaşında. Ağustos'ta on yedi dolduracak. O yüzden demem o ki hani bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Çünkü kararı biz vermiyoruz, o veriyor. Onun hakkı çünkü karar vermek. Onun hayatı, onun geleceği. Nasıl istiyorsa öyle yapar. Böyle işte arkadaşlar. Ben şöyle fasulyemi kırayım. Güzelce yıkayayım. Soğanımı, salçamı kavurayım. Ee, şu domatesleri de içine şöyle rendeleyeceğim. Organik domates. Organik domatesleri arkadaşlar. Küçük ama olsun. Ee, şu biberleri de yarın sabah kahvaltıya böyle bütün bütün ortadan keseceğim. Böyle sapıyla kızartacağım. Eşim çok sever bahçe biberinin kızarmasını. Şunları da tazecik. Ay nasıl güzel var ya, su gibi. Oğlum buradayken hani büyümediler ama yine de hazır dedim oğlum buradayken yapayım yesin. O yokken biz yiyoruz. Yarın sabah gidecek vallahi izin verirse. Benden de bugünlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah severek beğenerek izlemişsinizdir. Ee, kısa da olsa sizinle paylaşmak istedim. İlk hasatımı, fasulye hasatımı. Az ama olsun. Bugün az olur, yarın çok olur arkadaşlar. Sonuç olarak yemekliyim çıkıyor. Allah bereket versin. Hoşça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.